Tekrar merhaba çocuklar. Bir önceki videomuzda 8. probleme kadar çözmüştük. Şimdi bu yeni videomuzda tekrar 9. problemden çözümlerimize devam edeceğiz. Probleme geçiyorum. Aşağıdaki şekilde çevre uzunluğu 48 cm olan bir kare verilmiştir. Karenin şu görmüş olduğunuz gibi iki tane köşesinden bir kenarı 5 cm olan iki kare kesilerek çıkartıldığında yeni şeklin çevresi kaç santimetre olur? Yani şeklimiz şöyle bir hal alacak çocuklar. Hemen şöyle size göstereyim. Ay. Şurayı şöyle, evet, kesmiş gibi gösterirsek. Evet, yeni oluşan karemiz şöyle bir hal alacak çocuklar. Şu şekilde yeni oluşan karemiz şu şekilde olacak. Dolayısıyla bana bu şeklin çevresinin kaç santimetre olacağını soruyor. Şeklimin çevresinin uzunluğu 48 santimetre olduğuna göre ben öncelikle 48'i 4'e bölerek bir kenarını buluyorum, 12 santimetre. Şeklimin bir kenarının uzunluğu 12 santimetreymiş. Peki bu 12 santimetrelik uzunluktan, şu 12 santimetrelik uzunluktan şuradaki 5 santimetrelik uzunluğu çıkardığım zaman geriye kaç santimetre kalıyor çocuklar? 12'den 5'i çıkardığımızda 7 santimetrelik bir uzunluk kalır. Evet, burası da 12 santimetre. Buradan da yine 5 santimetreyi çıkardığımda 7 santimetre. Burası da 7 santimetre kalır. Burası da 7 santimetre kalır. Nereleri şimdi hesaba katmıyorum? Şuradaki kesip çıkardığım 5'er santimetreleri hesaba katmadım. Ama yeni şeklimde ne oldu? 7, şurası 5, burası 5, 7, 7, 5, 5 ve 7. Görmüş olduğunuz gibi yeni şeklimin çevresi kaç tane 7 var çocuklar? 4 tane 7. Kaç tane 5 var? 4 tane de 5 var. 4 kere 7 28, 4 kere 5 20. Yeni oluşan şeklimin çevresi 48 santimetre. Bakın bir değişiklik olmadı. Şeklimin çevresi zaten 48 santimetreydi. Yeni oluşan şeklim de yine 48 santimetre. Bunun sebebi çocuklar, kesip çıkardığımız şu gördüğünüz kesip çıkardığımız parçaların yeni oluşan şekildeki şu parçalara eşit olması. Şuradaki 5 santimlik uzunluk yine buradaki 5 santimlik uzunluğa eşit kestiğim. Şuradaki 5 santimetrelik uzunluk burada içeride kalan 5 santimetrelik uzunluğa eşit olduğu için çevrede bir değişiklik yaratmadı.
Evet, 10. probleme geçiyorum çocuklar. 256 mm uzunluğundaki telden bir kenar uzunluğu 8 mm olan karelerden kaç tane kare oluşturulabilir diye sormuş. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar bir tane kare oluşturmak istiyoruz. Ve bu bir tane karemizin bir kenarın uzunluğunun da 8 mm olmasını istiyoruz. Acaba bu karenin, yani bir kare oluşturabilmek için kaç milimetrelik tele ihtiyacım var? Yani bu karenin çevresine ihtiyacım var. Ne yapacağım? 8 ile 4'ü çarparak bir kare oluşturabilmek için kaç milimetre tele ihtiyacım olduğunu bulacağım. Bir tane kare için, bu bir kare için 32 milimetre bir tane kare için çocuklar. 32 milimetre bir tane kare için 32 milimetrelik tele ihtiyacım var. Peki benim kaç milimetre telim var? 256. 256 milimetrelik telden çevresi 32 milimetre olan bir kareden kaç tane oluşturabilirim? Ne yapacağım? 256'yı da 32'ye bölerek bir kenarı 8 milimetre olan karelerden kaç tane kare oluşturduğumu bulacağım. Deniyorum 8, 8 kere 2 16, elde var 1, 8 kere 3 24, 1 de elde 25. Evet, kaç tane kare oluşturabiliyormuşum çocuklar? 8 tane kare oluşturabiliyormuşuz. Evet çocuklar, 11. problemle devam ediyorum. Çevresi 112 cm olan bir dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının 3 katıdır. Bu dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimetredir? Şimdi çocuklar bir tane dikdörtgenimiz var ve bu dikdörtgenimizin çevresi eşittir 112 santimetre. Ve neyi biliyorum? Uzun kenarı kısa kenarının 3 katı. O zaman kısa kenara ne diyeceğim? 1 kat. Uzun kenara ne diyeceğim? 3 kat. Evet, uzun kenar 3 kat ve kısa kenar 1 kat. Şimdi çevre yani 112 santimetre bu 3 kat, 3 daha 6, birer daha 7, 8 katın toplamıdır. Ama ben ne yapayım? Çevre bir uzun kenarla bir kısa kenarın toplamının 2 katı olduğuna göre öncelikle ben bana verilen bu çevre uzunluğunu 2'ye bölerek bir kısa uzun kenarla bir kısa kenarın toplamına ulaşayım. Evet, 112'yi 2'ye böldüğüm zaman çocuklar kaç santimetre buluyorum? 56 santimetre. Bu 56 santimetre bir uzun kenarla bir kısa kenarın toplamı. Uzun kenar artı kısa kenarın toplamı 56 santimetre. Evet, şimdi Kısa kenarın uzunluğunu bilmiyorum. Bir kat. Uzun kenar ise kısa kenarın kaç katı? 3 katı. İkisini topladığım zaman ne olacak? 4 kat. 4 kat neye eşit çocuklar? 56 santimetreye. O zaman bir katı bulabilmek için 56'yı kaça bölüyorum? 4'e. Ve kaç buluyorum çocuklar? 14 santimetre. Evet, bu bulduğum bir kat. Bulduğum bir kat. Yani kısa kenarın uzunluğunu buldum. Kısa kenar kaç santimetreymiş? 14 santimetreymiş. Bana neyi soruyor? Uzun kenar. Evet, uzun kenar ise 14'ün kaç katıydı? 3 katıydı çocuklar. Ne yapıyorum hemen? 14 ile de 3'ü çarparak uzun kenarı buluyorum. 12 elde var 1, 42 santimetreymiş. Bu dikdörtgenin uzun kenarı, o da 42 santimetredir. Evet, 12. problemle devam ediyorum çocuklar. Bir atlet kare şeklindeki bir koşu pistinin etrafında 6 tur koşuyor. Evet, bir düşünelim hemen. Kare şeklinde bir koşu pistimiz var. Ve bir atlet bu kare şeklindeki koşu pistinin etrafında, yani çevresini tam 6 kere dolanıyor. Ve dolandıktan sonra 6 kere koştuktan sonra 720 metre koşmuş oluyor. Bize pistin bir kenarının uzunluğunu soruyor. Yani pistin şu kenarının uzunluğu acaba kaç santimetredir? Şimdi bu atlet 720 metre koştuğuna göre 6 turda biz bir turda ne kadar koştuğunu bulalım. Ne yapacağız? 720'yi 6'ya böleceğiz. 2 kere 6 12, çıkarıyoruz 0 0 0 aşağıya ve yanına yazıyoruz. 120 metre bir turda. Evet. Bir turda 120 metre koşmuş. Yani karenin çevresi o zaman 120 metre çocuklar. Çünkü bir turda kare şeklindeki koşu pistini koşmuş oluyor çevresini. O zaman koşu pistinin çevresi, koşu pistinin çevresi eşittir 120 metre. Bir kenarını bulmak için ne yaparız çocuklar? 120'yi 4'e böleriz. 3 kere 4 12, 0 aşağıya ve yanına. Demek ki bir kenarı da kaç metreymiş? 30 metre. Evet, koşu pistinin bir kenarının uzunluğu Evet, koşu pistinin bir kenarının uzunluğu kaç metreymiş? 30 metreymiş çocuklar. Evet, 13. problemle devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir dikdörtgenimiz var. Uzun kenarı 50 metre, kısa kenarı da 20 metre. Dikdörtgen şeklindeki bahçenin çevresini 3 sıra dikenli tel ile çevirmek istiyoruz. Kaç metre tel gerekir? Yani çevresini şu şekilde, bu bahçenin çevresini bir sıra dikenli telle çevirdik. Sonra ikinci sırayı, sonra da üçüncü sırayı çevirdik. Kaç metre tele ihtiyacımız var? Bunu bulabilmek için öncelikle bu dikdörtgenin nesini bulmamız gerekiyor çocuklar? Çevresini. Çevresi kısa kenarıyla uzun kenarının toplamının iki katıydı. Çünkü iki tane uzun, iki tane de kısa kenar var. Bir uzun kenarla bir kısa kenarı toplayıp 2 ile çarparsam çevresini bulmuş oluyorum. 2 çarpı 70, o da eşittir 140 çocuklar. Dikdörtgen şeklindeki bahçemizin çevresi 140 metreymiş. Bir tur, yani bir sıra telle çevirdiğimizde 140 metre tel kullanacağımıza göre 3 sıra tel çevirmek istersem 140'ı ne yapacağım? 3 ile çarpacağım. Evet, 420 metre tel gereklidir dikdörtgen şeklindeki bahçenin çevresi için. 14. problemle devam ediyorum. Bir kenarı 16 santimetre olan karenin her bir kenarı 10 santimetreye düşürülürse acaba çevresi kaç santimetre azalır? Şimdi çocuklar bir tane karemiz var. Bu karemizin bir kenarının uzunluğu kaç santimetreymiş? 16 santimetreymiş. Ben bu karenin her bir kenarını 10 santimetreye düşürüyorum. Yani şu şekilde her bir kenarı 10 santimetre olacak şekilde yeni bir kare elde ediyorum. Acaba ikisinin çevresi arasındaki farkı soruyor bize. Yani çevresi acaba kaç santimetre azalır? Öncelikle birinci karemin çevresini bulmak için 16'yı 4 ile çarpıyorum. Ve kaç buluyorum çocuklar? 64 santimetre. Bu birinci karemin çevresi. Çevresi eşittir 64 santimetre. İkinci karemin çevresini buluyorum hemen. 10 santimetreyi 4 ile çarpıyorum. 40 santimetre. Bunun da çevresi 40 santimetreymiş. Evet, 64 iken 40 olmuş. Kaç santimetre azalmış? Ne yapıyorum? 64'ten de 40'ı çıkarıyorum. 24 santimetre ne yapar çocuklar? Azalır. Ya da şu şekilde de yapabiliriz.
Benim bir kenarım 16 santimetre iken 10 santimetreye düşmüş. Yani bir kenarım ne kadar azalmış? Ya da diyelim şu şekilde 16 santimetre iken 10 santimetreye düşmüş. Bir kenarı 6 santimetre azalmış. Bir kenarda 6 santimetre fark varsa çevrede ne kadar fark olur çocuklar? 6'yı da 4 ile çarparsak 24 santimetre fark olur çevrede. Evet, 15. problemle devam ediyorum. Aşağıdaki ABCD karesi ile PRS üçgeni çocuklar birleştiriliyor. Verilenlere göre oluşacak yeni şeklin çevresi kaç santimetredir? Şimdi baktığımda karenin bir kenarı 40 santimetreymiş. Evet, o zaman diğer kenarlarının hepsi de 40 santimetredir. Görmüş olduğunuz gibi PR kenarı da karenin DC kenarı ile eşit. Burası da 40 santimetredir. Ancak bize diyor ki bu iki kare ve üçgen birleştiriliyor. Yani şu iki kenardan şu şekilde üçgen yaklaştırılıyor ve birleştiriliyor. Dolayısıyla bu iki kenar üst üste gelerek nerede kalıyorlar? İçeride kalıyorlar. Bunları ne yapmıyoruz o zaman? Hesaba katmıyoruz çocuklar. Yani yeni şeklimiz şöyle bir şekil oluşacak. Bu karemize üçgenimiz ne yapacak? Birleştirilecek. Karemizin kenarları 40'ar santimetreydi. Şu artık içeride kaldı. Çevreye dahil değil. Burası 50, burası da 30 santimetreydi. Evet, o zaman yeni oluşan şeklimizin çevresini nasıl hesaplıyoruz hemen çocuklar? Bakalım kaç tane 40'ımız var? 3 tane. Ne yapıyoruz hemen? 40 çarpı 3 eşittir 120 santimetre. Bir de neyimiz var çocuklar? 50 santimetremiz, bir de 30 santimetremiz var. Üçgenin iki kenarı. Topladığımız zaman 200 santimetre olarak yeni oluşan şeklin çevresini hesaplıyoruz. Evet, 16. ve son problemimize devam ediyorum. Dikdörtgen şeklindeki bir okul bahçesinin etrafına ikişer metre aralıklarla fidan dikilecektir. Bahçenin kısa kenarı 40 metre, uzun kenarı 80 metre olduğuna göre kaç tane fidan alınması gerekir? Hemen dikdörtgen şeklindeki bahçemizi şu şekilde çiziyorum. Uzun kenarı çocuklar 80 metre, kısa kenarı 40 metre ve çevresine de ağaç dikilecek. Hemen neyi hesaplamam gerekiyor? Çevreyi. Çevresi uzun kenar ve kısa kenarın toplamının iki katıydı.
80, 40 daha 120. 120'yi de 2 ile çarptığımda kaç metre buluyorum çocuklar? 240 metre. Demek ki bu okul bahçesinin çevresi 240 metreymiş. 2 metre aralıklarla ağaç dikeceğim için 240'ın içinde acaba kaç tane 2 metre var? Onu buluyorum. Evet, 240'ın içinde çocuklar 2 kere 2 4 çıkaralım 0, 0 aşağı ve yanına 120 tane 2 metre var. 120 tane 2 metre var. Yani 120 tane fidan alınması gerekir diyoruz. Çocuklar, bizim bu bahçemiz gördüğünüz gibi dikdörtgen şeklinde ve dolayısıyla ilk diktiğim fidanın hem önünde hem de arkasında aralık bırakabiliyorum. Eğer benim bu 240 metre uzunluğum dikdörtgen şeklinde olmasaydı da şu şekilde çocuklar bir düz, yani bir yol kenarına dikilseydi ve bunun uzunluğu 240 metre olsaydı acaba kaç fidan dikilebilirdi gibi bir soruda ikişer metre aralıklarla yine ne yapacaktım? 240 metreyi yine 2 metre aralıklarla dediği için 2'ye bölüp yine 120 fidan gerekiyor diyecektim. Ancak bu bir yol kenarı olduğu için ve yolun başına ilk diktiğim ağacın önünde herhangi bir aralık olmadığı için bu bir ağacı da 120'ye tekrar ekleyerek 121 tane fidana ihtiyacım var diyecektim. Dikdörtgen, kare ve üçgen gibi köşesi olan geometrik şekillerin etrafına bize verilen belirli aralıklarla fidan dikiliyorsa eğer, burada sadece 240 metrelik yani uzunluğumuzu, çevre uzunluğunu kaç metre aralıklarla diyorsa ona bölmemiz ve kaç tane fidan dikeceğimizi bulmamız yeterli. Buradaki ilk diktiğim fidanı neden bunun üstüne toplamıyorum? Çocuklar, çünkü bunun önünde ve arkasında aralık bırakabiliyorum. Aralık bıraktığım için artı bir fidan fazla dikmiş olmuyorum. Evet, hepinize faydalı olmasını diliyorum. Problem çözümlerimiz burada sona erdi. Hep iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.